Çarpan yöntemi, değerlenecek şirketin akran şirketlerinden yola çıkıp bu şirketlerin piyasa değerinin şirket değerini temsil edeceği varsayımına dayanır. Akran şirketler olarak çoğu zaman değerlenecek şirketle aynı sektörde, benzer büyüklükte ve benzer iş modeline sahip şirketler seçilir. Bu şirketlerin cari dönemde hesaplanan çarpanları değerlenecek şirket için emsal oluşturur ve değerlenecek şirketin de benzer çarpana sahip olması gerektiği savunulur. Örneğin çimento sektöründe faaliyet gösteren bir şirketi fiyat kazanç çarpanı kullanarak değerlemek istediğimizi düşünelim. Bu şirkete muadil olabilecek halka açık akran şirketlerin fiyat kazanç oranlarını bilanço ve hisse senedi piyasası verilerinden hesaplayabiliriz. Eğer akran şirket grubu için fiyat kazanç çarpanlarının ortalama değeri 20 ise bu çarpanın değerleyeceğimiz şirket için de geçerli olacağını ve örneğin hisse başına 1 lira kazancı olan bir şirketin hisse senedi değerinin 20 lira olması gerektiğini düşünebiliriz. Çarpan yöntemi bu mantık zincirini kullanarak şirketleri değerlemeyi hedefler. Biraz önce bahsettiğimiz fiyat kazanç çarpanı değerlemede sıklıkla kullanılan bir orandır. Hisse senedi fiyatının hisse başı kazanca bölünmesiyle hesaplanır ve yatırımcıların şirketin her 1 liralık kazancına karşılık ne kadar ödediğini gösterir. Hisse senedi fiyatı borsada işlem gören çoğu halka açık şirket için günlük bazda oluşmaktadır ve bu bilgiye borsa verilerinden kolaylıkla erişmek mümkündür. Hisse başına düşen kazanç ise şirketin gelir tablosunda gösterilen net dönem karının hisse senedi sayısına bölünmesiyle elde edilir. Fiyat kazanç oranının yüksek olması şirket değerinin cari dönem kazancına göre yüksek olduğunu ve şirketin değerinin olması gerektiğinden fazla olduğuna işaret edebilir. Diğer yandan piyasada fiyatlar beklentilere göre oluştuğundan yüksek fiyat kazanç oranları şirketlerin büyüme potansiyeline sahip olabileceğini ve gelecekte şirketlerin karlarını arttırabileceği öngörüsünden de kaynaklanabilir. Hisse başı karı çok düşük, hatta hiç kar elde etmeyen şirketlerin yüksek hisse senedi fiyatlarına sahip olması piyasalarda sıkça rastlanan bir durumdur. Piyasa defter değeri de özellikle belirli sektörlerde kullanımı yaygın çarpanlardan biridir. Hisse senedi fiyatının bilançoda kayıtlı hisse başına düşen öz sermaye defter değerine bölümü ile elde edilir. Bu oranın yüksek olması öz sermayenin piyasa fiyatının defter değerine göre yüksek olduğunu gösterir. Burada dikkat edilmesi gereken nokta piyasa fiyatının gelecekteki beklentiler ile defter değerinin ise şirketin tarihsel kararları ve performansı neticesinde oluştuğudur. Defter değerinin güncel değeri yansıtmadığı durumlarda bu çarpanın kullanılması tutarlı sonuçlar vermeyebilir. Şirket değerlemesinde kullanılan bir diğer önemli çarpan firma değeri FAVÖK çarpanıdır.
Firma değeri şirketin öz sermaye ve borcunun toplam piyasa değerinden kasasındaki nakdinin çıkarılması ile elde edilir. FAVÖK ise şirketin faiz, amortisman ve vergi öncesi elde ettiği karı temsil eder. Firma değerini hesaplamak için bilanço ve pay fiyat bilgisi gerekirken FAVÖK için gelir tablosu bilgisi gerekir. Daha önce bahsettiğimiz iki çarpandan farklı olarak bu çarpan şirketin öz sermayesini temsil eden paylarını değerlemek yerine şirketin öz sermaye ve borçlarını kapsayan toplam değerini bulmayı hedefler. Bahsettiğimiz çarpanlar çoğu sektörde kullanılabilir. Ancak bazı çarpanlar belirli sektörler için daha fazla ön plana çıkar. Örneğin finans sektörü ulusal ve uluslararası seviyede regülasyona tabi olduğu ve finansal kurumların defter değerleri genelde güncel değerlerini yansıttığından piyasa defter değeri çarpanı finansal kurumların değerlemesinde sıklıkla kullanılır. Yeni kurulmuş şirketlerin değerlemesinde şirketler genelde kar etmedikleri için satış çarpanları kullanılır. Perakende sektörü içinde iş modelleri gereği satış çarpanları ön plana çıkar. Buradaki varsayım, akran şirketler için geçerli olan firma değeri toplam satış yani ciro oranının yakın gelecekte değerlenen şirket içinde geçerli olacağıdır. Petrol, doğalgaz ve madencilik sektöründe faaliyet gösteren şirketler için kapasite çarpanları, sağlık sektörü için yatak kapasitesi, havalimanları için yolcu kapasitesi, telekomünikasyon ve internetten hizmet veren şirketler için abone sayısı çarpanları ön plana çıkar. Fiyat kazanç ve firma değeri FAVÖK çarpanları ise genel kullanıma uygun çarpanlardır. Ancak fiyat kazanç çarpanı değerlenecek şirketin net dönem karının pozitif olmasını gerektirdiğinden bu çarpan zararda olan şirketler için kullanılamamaktadır. Ayrıca net dönem karı şirketin muhasebe politikaları, finansman yapısı ve amortisman giderleri tarafından etkilendiğinden birçok faktörün etkisine maruz kalır. Bu yüzden sadece operasyonel gelir ve gider farkına odaklanan FAVÖK çarpanı son yıllarda değerleme modellerinde daha sık kullanılmaya başlanmıştır. Çarpan yöntemi uygulanırken ilk aşamada akran şirketler belirlenir. Bu aşamada ortaya çıkabilecek en öncelikli sorun halka açık akran şirketlerin sayıca az veya hiç olmayışıdır. Bu durumda Türkiye'nin büyüme dinamiklerine benzeyen ülkelerde faaliyet gösteren akran şirketler tercih edilebilir. Halka açık akran şirketler bulunsa da bu şirketlerin değerlenecek şirkete olan benzerlik seviyeleri farklı olabilir. Çoğu zaman bu aşamada ortaya çıkan ikilem, akran gruba çok sayıda akran şirketi dahil edip değerlemenin istatistiksel gücünü arttırmak ve akran grubu küçük tutup değerlenecek şirkete benzemeyen akran şirketleri analiz dışında bırakmak arasındadır. Akran şirketleri belirledikten sonra ortaya çıkabilecek bir sorun kullanılan çarpanın akran şirketlerin bazıları için tanımlı olmamasıdır.
Örneğin, fiyat kazanç çarpanı zarar eden şirketler için hesaplanamadığından bu yöntem zararda olan akran şirketlerin analize girmemesine yol açacaktır. Ayrıca çarpanın akran şirketler arasındaki dağılımı da bazı durumlarda analizin muğlak sonuçlar vermesine yol açabilir. Çarpan değerler dağılımının oynaklığının yüksek olması veya uç değerlerin sıklığı bu dağılımın tek bir değer ile temsil edilmemesine yol açacaktır. Çarpan yönteminde kullanılan çoğu oran, indirgenmiş nakit akımı yöntemlerinden elde edilen değerin bir fonksiyonu olarak yazılabilir. Diğer deyişle bu iki yöntem arasında teorik bir ilişki vardır. Ancak indirgenmiş nakit akımı yöntemi şirketin büyüme hızı, iskonto oranı, nakit akım değerleri gibi parametreleri aynı modelde birleştirerek sonuca giderken çarpan yöntemi bu parametrelerin etkileşimini göz önüne almaz. Değerlemeyi basitleştirmek uğruna bu etkileşimi göz ardı ettiği için yanlış sonuçlar verebilir. Bu yüzden değerleme çalışmalarında çarpan yöntemini tek başına kullanmak yerine her iki yöntem birbirlerinin sağlamasını yapmak için kullanılır. Çarpan yönteminin piyasada hakim olan şartları yansıttığını söylemekte fayda var. Olumlu piyasa koşullarında akran şirketlerin piyasa değerleri yüksek olacağından değerlenecek şirketin değeri de yüksek çarpan etkisiyle yüksek çıkacaktır. Olumsuz piyasa şartlarında ise tam tersi bir durum söz konusudur. İndirgenmiş nakit akımları yöntemi ise şirketin adil değerini bulmayı hedefler. Bu değer şirketin gelecekte üreteceği nakit akımından kaynaklandığından değerlemenin yapıldığı piyasa şartlarından nispeten daha az etkilenir. Özetle indirgenmiş nakit akımları yöntemi şirketin değerini bulmayı hedeflerken çarpan yöntemi piyasadaki fiyatlamanın güvenilir olduğu varsayımından yola çıkarak şirketin o günkü şartlarda piyasada satılabileceği fiyatı gösterir.